Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar takipçim Umut'la tanışın diye bir video yapıyorum. Bu takipçim Umut. Bakın yazalım, hatta video başladığımızı bilmiyor. En sevdiğim takipçim Umut arkadaşlar. Açıklamaya onun kanalının linkini de koyacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın onunkine de. Bekleyin şöyle. Bitmez zaten. Arkadaşlar bir el atalım şöyle. Birkaç el. 3 el falan. Hayır hayır hayır. Oh, kapanıyordu. Arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Adı Umut Trek Arda Biter. Hadi birazcık el atalım. Şöyle şu haritayı oynasak mı? Bu harita kazanmış. Şu oynayalım ya. Şunu oynayalım. Hiç oynamıyoruz. Ateşten halka. Çok uzakta. Araç eller çeviri dışı gördü. Ara çever mi? Neyse hadi bir el atalım. Bu videonun bir amacı yok. Sizi takipçim Umut'la tanıştırıyorum arkadaşlar. Lütfen açıklamaya gidin. Veya kartları da koyabilirim. Evet, kartları da koyacağım. Arkadaşlar i butonu çıkıyor. Oradan bulabilirsiniz. Arkadaşlar i butona nasıl koyulur videosunu çektim. Orada anlamayanlar olmuş. Anlamayanlara tekrardan anlatmak için o videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 3 like gelsin arkadaşlar. 3 like.
Her zaman en önde giden arkadaşlar klondur. O yüzden beni şimdi klon sanacaklar. Gördüm adam şu an benden çok uzakta. Ben bazı şarkıları sallayabilirim ama siz bana aldırmayın. Koy oraya bakayım aslanım. Mal aslanım geliyor. Hadi Umut. Umut'un tiketi var arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. İsmi nedir? Armut. Arda Umut eşittir Armut. Kulübüme gel yazayım. Arkadaşlar. Kötü. Çünkü beni bir yönte ne beni bir yönte YouTube ondan mı gelemem? Ne yazdığını anlamadım ki. Umut şu anda buradan sana sesleniyorum. Yani tütü dedin o çünkü beni bir yönte ne demek anlamadım. YouTube ondan gelemem mi? O zaman bekleyin arkadaşlar, biz konuşalım gelmiyoruz. Arkadaşlar bu kulüpten çıkıyorum. Ben bunun kulübüne giriyorum.
Bu arada arkadaşlar Umut'un bu hesabında da Leon var. Emiz de var. Yani biz Umut'la aynı iyi bir hesabımız var ikimizin de. Mustafa da bu arada bana yalan söylemiş. Mahvettim. Damarda değil mi? Kim başkan? Hayda. Neyse. Arkadaşlar şimdi Umut'a özel yaptığım bir haritayı göstereceğim. Nasıl olmuş ama arkadaşlar. Oynayalım bakalım artık mı? Oo. Ben bunu Umut'a özel yaptım. Geçen size göstermeyi unuttum. Popsiki koya bu. Ben full kaçıyorum. Umut lütfen ölme. Bakın şimdi size okutacağım. Burada U yazıyor. Hop burada ne oluyor? Umut. Um oluyor. Um. Umarım değil tabii ki de. Umut olacak orası. Popski koya bak. Allah'ım şifresi gitti. Hep şifrem var arkadaşlar. O tip beni öldürdüler diye kızdı. Lan Umut adama ateş etsene. Neyse. Bir kazandı. Ben de bir alayım o zaman.
Diyecektim.